Dostoyevski'nin evi neden sokak köşesindeydi? Şehir ve Modern'i bu farkı ortaya koymak için yazdım. Neden? Dostoyevski'nin evi sokak köşesindeydi çünkü diye başlayan cevaplar genelde tesadüf olarak açıklanır. Ama bu bir tesadüf değildi. Petersburg'da hayatı boyunca tuttuğu evleri sokak köşesinde tutan Dostoyevski'nin amacı Tanrı'yla irtibatını koparmamaktı. Ve bu yüzden sokağın ucundaki, bulvardaki, meydandaki kiliseyi görmek için, Tanrı ile irtibatını korumak için sokak köşesinde ev tutuyordu. Şehir ve Modern'i yazarken aklıma gelen temelde ana fikir buydu. Yıllarca bu bilgiyi örttük ve bunu bir tesadüf olarak açıkladık. Beyaz Geceler turları düzenlediğimiz Petersburg şu anda dünyanın en önemli şehirlerinden ve turistik merkezlerinden birisi. Halbuki Petersburg Dostoyevski için, ki Petersburg'u anlatan, en iyi anlatan yazardır, bir yabancılaşmanın, kendinden vazgeçmenin, Rus olmaktan utanmanın adıydı. Dostoyevski, Moskova'ya geri dönelim, Petersburg bizi yansıtmıyor diyen bir yazardı. Bu ve buna benzer şekilde gerek Prag olsun, gerek Roma olsun, gerek Berlin olsun, gerekse Paris olsun, bütün bu şehirleri incelerken 200 yıldır var olan hastalığımız batıdan gelen her şeye ağzı açık hayranlıkla bakmanın veya batıdan gelen her şeye nefretle yaklaşmanın dışında artısıyla eksisiyle bir de o şehirde yaşayan, o şehri yazan, o şehirle özdeşleşmiş edebiyat ve sinema dünyasından, simaların gözünden o şehirleri anlatmaya çalıştım. İki tane örnek vereceğim. Birincisi Prag. Prag şu anda dünyanın en ilgi çeken şehirlerinden birisi. Türkiye'de de Kafka'dan dolayı çok ilgi görüyor ve Karanlıklar şehri olarak da ün salmış durumda. Peki bu Kafka'nın romanlarını yazdığı her sokağı, her bulvarı veya her tarihi merkezi insanlık için örnek olacak bir şehir olan Prag'ın bir başka yüzü var. Ne o yüz? 1969'da Bohemya'ya giren Rus tankları Prag'da ne yaptı? Bir de bunu konuşmak lazım. Bunu kimin ağzından konuşmak lazım? Tabii ki o dönemi en iyi anlatan Nobel ödüllü Çekoslovakyalı yazar Milan Kundera'ya sormak lazım. 69'da Prag'a giren Rus tankları Çeklerin hafızasında, Çeklerin tarihinde, Çeklerin kültüründe, Çeklerin sosyal hayatında, siyasetinde ve yönetiminde nelere neden oldu? Bir milletin hafızasıyla nasıl oynandı? Bir milletin bir millete gülmek nasıl unutturuldu? Bir millete unutmak nasıl kazandırıldı? Bir de Milan Kundera'nın romanlarından Prag'ın tarihinde çok çok önemli bir kırılma noktası olan bu dönemi okumak lazım. Diğer taraftan Paris, Aşıklar şehri, ayıla bayıla anlattığımız Woody Allen'ın bile kendisi için film çektiği, sinemaya uyarladığı muhteşem şehir. Acaba muhteşem mi? Veya daha geriye gidelim. Dünyada ilk modernleşme, ilk şehirleşme hareketlerinin başladığı bir şehir olan Paris, acaba o dönemde öfkeli şiirler yazan Baudelaire'in gözünde ne anlam ifade ediyordu? Paris'in göbeğinde tarihi binalar yıkılarak oluşturulan bulvarlar Paris için ne ifade ediyordu? Bir de bunu Baudelaire'in gözüyle anlatmak lazım. Öfkeliydi Baudelaire. Şehrimi, tarihimi, kimliğimi, her şeyimizi elimizden alıyorsunuz. İstemiyorum sizin bu modernleşmenizi diyen bir isyana sahipti. Seni seviyorum rezil başkent dizesinin şairinden bahsediyoruz. Özetle insanlık tarihinde önemli rollere sahip, kilometre taşı olmuş, tarihin kırılma noktalarına şahitlik yapmış birçok <clears throat> şehir arasından 10 tanesini seçip bunların artısıyla eksisiyle modernleşme serüvenini edebiyat ve sinema dünyasının isimlerinin gözüyle anlatmaya çalıştım. Bunlardan bir tanesi doğuda Petersburg, o da ne kadar doğuda tartışılır. Biri İstanbul, gerisi hep Avrupalı şehirler. Avrupalı olmak, Avrupa'nın hayranı olmak, Avrupa'da bu yok sözünü yıllarca söylemiş bir milletin çocuğu olarak acaba kastettiğimiz kadar iyi bir modernizm yaşandı mı? Kastettiğimiz kadar güzel bir dönüşüm yaşandı mı? Bir de Avrupa'nın içinden o şehirle özdeşleşmiş şair ve yazarların sesine kulak vermek gerekmez mi diye soran, sorgulayan, bu yönüyle meseleye yaklaşan, biraz da Müslüman Türk kimliğiyle dünyanın yaşadığı değişime dönüşüme mercek tutmaya çalışan bir kitap Şehir ve Modern.